Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda karpuz çekirdeği nasıl kavrulur ve karpuz çekirdeğinin faydaları nelerdir ondan bahsedeceğim. Küçük bir tavaya sıvı yağ ekleyelim. Birkaç dakika kadar kızdıralım. Sıvı yağ kızınca önceden ayıklamış olduğumuz karpuz çekirdeklerini isterseniz güneşte kurutarak, isterseniz de sadece direkt ıslak ıslak sıvı yağın içine ekleyelim ve karıştırarak birkaç dakika kavuralım. Karpuz çekirdeği kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini azaltıyor. İçinde B vitamini ve birçok mineral bulunduğundan karpuz çekirdeği bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. Aynı zamanda sinir sisteminin sağlıklı çalışmasına destek oluyor, hafızayı güçlendiriyor. Karpuz çekirdeğini birkaç dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Aksi takdirde içi çok fazla kavrulursa yanık tadı gelebilir. İsterseniz üzerine tuz da serpebilirsiniz. Çayın yanında afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.